Misgibiden tam kıvamında şeftali reçeli tarifi. Şeftalileri ekrandaki gibi küp küp doğrayın ve bir tencerenin içine alın. Eğer vaktiniz varsa bir gece önceden üzerine şeker koyarak bekletin. Sabaha pişirin. E, çünkü şeftaliler e, suyunu salacaktır ve suya ihtiyaç olmayacaktır. Ama eğer benim yaptığım gibi hemen yapmak istiyorsanız şekeri koyduktan sonra üzerine yarım su bardağı kadar e, su ilave edin. Ve küçük ocağın kısık ateşinde pişirmeye başlayın. Gördüğünüz gibi köpükler oluşacaktır üzerinde. E, ara ara karıştırın ve oluşan sarı köpükleri bir kevgir yardımıyla alın, toplayın ve atın. Köpük istemiyoruz üzerinde. Ara ara karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi e, şeftaliler parlak bir kıvam almalı. E, ekrandaki gibi. Ve yoğunlaşmaya başlamalı reçel. Yoğunlaşmaya başladığında üzerine limon suyunu sıkın ve karıştırın. Unutmamanız gereken bir şey, e, reçel e, kaynarken sıvı olacaktır. E, ama yoğunlaştığını anlarsınız. Eğer çok yoğunlaşırsa soğuduğunda katılaşacaktır. E, onun için tam bu kıvamda olmalı. Ocağın altını kapattıktan sonra e, kavanozların içerisine doldurup dilediğiniz yerde, serin bir yerde muhafaza edin. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için de kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.